Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nokul tarifi. Nokul için odasındaki tereyağını kabıma aldım ve yoğurdu ilave ediyorum. Şöyle. Ve sıvı yağ, pudra şekeri. Şöyle karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu ilave ediyorum. Şöyle, şöyle bir şekilde. Kabartma tozu. Şöyle kepçeyi alıyorum. Nokulun hamurunu hazırladım. Şöyle kenara alıyorum. E, fındık içi, toz şeker, kuru üzüm ve tarçın. Bir tane yumurta akı e, fındıkların içerisine, yumurta sarısı da nokulların üzerine gelecek. Öncelikle şu yumurta akını alalım. Ve toz şekeri ilave ediyorum. Şöyle. Kuru üzüm. Kuru üzümleri yıkadım. E, süzgeçte beklettim. Suyunu süzdürdüm ve peçeteyle kuruladım arkadaşlar. Ve tarçın, tarçın tamamen isteğe bağlı. Ben sevdiğim için katıyorum. Tarçın ilave etmek zorunda değilsiniz. Ama e, tarçının kokusunu ve aromasını sevenler için e, nokullara hoş bir koku veriyor, lezzet veriyor. Ve karıştırayım şöyle. Nokul için hamurlarımı şöyle bezelere ayırıyorum.
İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ebatı bu şekilde tuttum. Ve daha öncesinde mayalı hamurdan da nokul tarifim var kanalımda. Ona da bir göz atabilirsiniz. Sadece e, tereyağıyla yapılıyor. Maya yok bunda. Kabartma tozu ilavesi yaptım. Çok un serpmiyoruz arkadaşlar. Sadece e, merdanemize yapışmasın yeterli. Şöyle azar azar hafif hafif ayırmış olduğumuz harcımızdan şöyle üzümlü, tarçınlı ve cevizli şekerli harcımızı ilave ediyorum. Ve rulo olarak sarıyoruz. Kenarlarını harçtan koymadım arkadaşlar. Kenarlarını kesiyoruz. Şöyle düzgün durması için şu şekilde üzümleri alıp yanmasın pişerken. Şöyle çaprazlama kestik ve şu şekilde. Evet arkadaşlar, hamurlarım bitti. Şu hamur e, kenarlardan artan hamur. Bunu da bu şekilde açtım. Ve benim kızım kuru üzüm yemediği için bunları kuru üzümsüz yapıyorum. Sade e, fındık, tarçın, şeker. Şöyle karıştırıyorum. E, kızımın nokullarını da hazırlayayım. Şöyle sarıyorum.
Ve nokullarımız hazır. Nokullarım hazır. Bu tepsideki arkadaşlar kuru üzümlü, bu tepsideki de sadece fındıklı, şekerli, tarçınlı ve yumurta sarısını şöyle çırptım. Ve nokullarımın üzerine sürüyorum. Fırınımda ısıttım arkadaşlar. Isınmış olan fırınımıza nokulları veriyoruz pişmesi için. Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarılarını sürüyorum. Evet, nokullarım pişti. Şöyle göstereyim. Gayet güzel kızardılar.